Türkiye'den güvenli bir şekilde Trump Coin nasıl alınır, nasıl satılır? Bunu basit bir şekilde sizlere göstereceğim. Videonun sonuna geldiğinizde kolay bir şekilde nasıl alıp satabileceğinizi öğreneceksiniz. Evet arkadaşlar, dün çok büyük bir olay oldu. Trump bir meme coin çıkardı ve gündeme oturdu. Piyasadaki bütün para bu meme coin'e girdi ve inanılmaz bir şekilde şu anda bu meme coin'in market değeri on üç milyar dolara ulaştı. Yani neredeyse e, yani iki gün olmadı arkadaşlar. Bir buçuk gün bile olmadı. Bir saat sekiz, pardon bir gün sekiz saat önce çıkan bu coin bu kadar kısa bir süre içerisinde on üç milyar dolar oldu ve herkes kapış kapış bu coin'i nasıl alabileceğini araştırmaya başladı. Bu coin'i almanın birçok yöntemi var. Örneğin Phantom cüzdanınızı açıp işte borsadan Solana alacaksın da oraya göndereceksin de böyle çok karman çorman işler yapıp bu coin'i almaya çalışanlar var. Arkadaşlar dün bunun duyurusunu yaptım. Ee, Eğer siz de açıklama kısmından WhatsApp duyuru kanalımıza girerseniz böyle duyuruları acil olarak öğrenirsiniz. Çünkü dün bu duyuruyu yaptığımda coin fiyatı otuz doların altındaydı. yirmi beş dolarla otuz dolar arasında gidiyordu. Şu anda altmış beş dolara çıktı. Yani sadece dünkü duyurumdan sonra coin iki x'ten fazla yükseldi. O yüzden mutlaka duyuru kanalına, kanalına gelin. Ee, coin arkadaşlar Türkiye'den Bitlo üzerinden alabiliyorsunuz. Dün Bitlo bu coin'i listeledi arkadaşlar. Ben de bugün sizlere Bitlo'dan nasıl alıp satabileceğinizi göstereceğim. E, bilmeyenler için Trump şöyle bir tweet attı. E, yaşadığım hikayeyi, bunu gördüğüm süreci vesaire, bu olayı videonun sonunda değerlendiririz ama gelin Bitlo'dan bu coin'i nasıl alıp satabileceğinizi göstereyim arkadaşlar. Bunu bir yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Yani bu video gidin Trump alın videosu değildir. Zaten Trump almayı düşünüyorsanız, böyle bir düşünceniz varsa, bunu nasıl yapabileceğinizi bilmiyorsanız işte bu video onun için, yani eğitim amaçlıdır, onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu şekilde gizli sekmeden sizlere göstereceğim. Bunu yapma sebebim Bitlo'da zaten bir hesabım var. O yüzden gizli sekmede açtım. Açıklama kısmındaki linke tıklayarak Bitlo ekranına geliyorsunuz. Buraya cep telefon numaranızı belirlediğiniz bir şifre yazıyorsunuz. Şuradaki tikleri işaretleyip üye ol butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Telefon numaranız, şifre, istediğiniz bir şifre belirleyebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra üye ol butonuna tıkladığınızda şöyle bir ekran geliyor. Burada adınızı, soyadınızı ve T C kimlik numaranızı doğru bir şekilde yazıyorsunuz ve daha sonra doğum tarihinizi de doğru bir şekilde yazıp devam et butonuna tıklıyorsunuz. Sonraki ekranda e-posta adresini soruyor. Doğru e-posta adresinizi yazıp üyeliği tamamla diyorsunuz ve sonraki ekranda da e-posta adresinize bir doğrulama kodu gidiyor. Bu kodu alıp buraya girip ileri butonuna tıklıyorsunuz ve şöyle bir Aşamaya geliyorsunuz. Burada isim soyisim yazdığıma bakmayın. Burada sizin adınız, soyadınız ve T C kimlik numaranız yazıyor olacak. Şu şekilde T C kimlik numaranız orada şöyle bir ünlem işareti olacak. Buna tıklayarak buradaki T C kimlik numaranızı doğruluyorsunuz ve artık Bitlo hesabınızı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Doğrulama yaptıktan sonra şöyle şurayı kapatayım. Bitlo üzerine geliyorsunuz arkadaşlar. Bitlo'yu ilk defa kullanıyorsanız tabii ki için, içerisinde para olmuyor. Bu yüzden para yatır çek kısmına gidiyorsunuz ve Türk lirası yatır seçeneğini seçiyorsunuz. Buradan dilediğiniz bankayı seçiyorsunuz arkadaşlar. Örneğin Akbank'ı seçtiniz diyelim. Buradan Akbank e, I B A N bilgisini kopyalıyorsunuz ve ismi kopyalıyorsunuz ve gönderiminizi yapıyorsunuz. Buradaki E, gördüğünüz gibi e, Akbank, Ziraat, Vakıfbank, FİBA, Şekerbank, Türkiye İş Bankası var ve diğer bankalar seçeneğine tıkladığınızda da E F T ile veya daha doğrusu FAST ile e, tüm bankalardan da aslında gönderim yapabileceğinizi görüyorsunuz. Bu noktada arkadaşlar hani gönderim yaparken açıklamaya bir şey yazacak mıyım falan böyle bir e, soru işaretiniz varsa bir şey yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Zaten burada niye doğru bilgileri yazın dedik. Kendi adınız soyadınızla hesap açtığınız için ve T C kimlik numaranızı girdiğiniz için bankadan gelen para transferi otomatik olarak sizden geldiğini Bitlo tespit edip sizin hesabınıza yatırıyor arkadaşlar. Örneğin gördüğünüz gibi bende şu anda iki bin dört yüz seksen sekiz T L var ama bununla ben daha önceden alım yapmıştım. E, gördüğünüz gibi işte elimde e, şu şekilde gösterirsem e, biraz Ripple var, biraz Rose var. Ben hemen Rose'u satıp size E, çünkü T L'm yok, coin olarak duruyor. Sizle birlikte Trump coin alacağım arkadaşlar. Sizlere de göstermek için. Şu şekilde al sat kısmına gelip öncelikle elimdeki tüm Rose'ları satıyorum. E, yaklaşık işte beş yüz küsür liralık Rose. Trump coin'i arkadaşlar bakın şöyle Bitlo ana sayfasına geldiğinizde şöyle Bitlo'ya gelebilirsiniz. Trump coin'i şuradan arayarak bulabilirsiniz. Hop, yazamadım. Trump. Ya da ikinci bir seçenek arkadaşlar, direkt kolay al sat bölümüne gelip şuradan bir rastgele bir coin seçili olacak. Muhtemelen ilk girişinizde burada Bitcoin falan olur diye tahmin ediyorum. Buraya bir kere tıklayıp buraya bir kere Trump yazabilirsiniz. Trump yazdıktan sonra Trump'ı seçiyorsunuz arkadaşlar ve e, şimdi Trump coin'in fiyatı şu anda iki bin üç yüz dört lira altmış dört dolar ama bu demek değil ki sizin iki bin üç yüz liranız olmak zorunda. Siz burada ne kadar paranız varsa o kadarlık alım yapabiliyorsunuz. Örneğin beş yüz liralık alabiliyorsunuz. Nasıl çeyrek altın alıyorsun? Çeyrek Trump coin'de alabiliyorsun mesela. Örneğin ben beş yüz liralık hemen bir Trump coin satın aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş yüz liralık Trump coin emrim oluşturuldu ve alım gerçekleşti. Varlıklarım kısmına giriyorum ve şu şekilde En yüksek, bende çok fazla coin var. Çok böyle bir lira iki lira eden onları e, o yüzden biraz karmaşa yaratıyor. Gördüğünüz gibi sepetim bu şekilde. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar Trump coin'i almış bulunuyorum. E, dilediğim zaman da al sat kısmından Trump'ı geri satabilirim arkadaşlar. E, tüm Trump'ımı mesela Official Trump sat diyerek buradan hemen satabilirim arkadaşlar. Bitlo'da al sat yapmak bu kadar kolay. Trump coin alıp satmak bu kadar kolay. E dediğim gibi hani bu bir yatırım tavsiyesi değil. Hani Trump coin alın diye bu videoyu çekmiyorum. Zaten alacaksanız ve nasıl alacağınızı bilmiyorsanız böyle alabilirsiniz demek için çekiyorum arkadaşlar. Ee, apa, acele böyle montajsız videoyu yayınlayacağım çünkü gümbür gümbür yani ben bu ilk çıktı bu. Daha doğrusu ben ilk çıktığında uyuyordum herkes gibi ve uyandığımda e, yaklaşık işte üç milyar dolar civarı bir piyasaya ulaşmıştı. Ben dedim buradan daha fazla gitmez. Almayayım dedim, almayayım dedim. Gitti gitti gitti. Akşam oldu. Akşama kadar yedi milyar civarındaydı en son baktığımda. yedi milyardan dedim ki yedi milyardan alınmaz. Buradan almayayım. Uyudum, uyandım, bir baktım on iki on üç milyar dolara gitmiş. Bugün on üç milyara gitmişti. Biraz düzeltme yapmış fiyatında, hafif bir düşüş olmuş market cap'inde de. Ama yani inanılmaz bir olay. Gerçekten hani e, şok üstüne şok yaşadığım bir olay. Çünkü çok kısa süre içerisinde ve hani e, coin çıktığından beri şunu diyorum. Buradan daha fazla yükselemez, yükselemez. Daha nereye yükselecek? Şu an fikirlerimi değiştirdim. Kendim de yatırım yaptım. Ama dediğim gibi buradan düşebilir. Çok riskli. Tavsiye olarak algılamayın ama bakın Doge'nin market cap'ine bakalım beraber. Doge'nin market cap'ine baktığımız zaman elli beş milyar dolar market cap'i var. Trump'ın market cap'i henüz on üç milyar dolar. İlk başta daha fazla gidemez gidemez diyordum. Ama şu an diyorum Doge'nin arkasında Elon Musk olsa bile Doge Elon Musk'ın direkt çıkardığı bir coin değil. Ama Trump, Trump'ın çıkardığı bir coin ve Amerika'nın başkanının çıkardığı bir coin. Yani böyle bir coin e, Doge'nin seviyelerine gelebilmesi bence çok uzak ya da çok zor bir ihtimal değil. E, o yüzden ben de küçük bir yatırım yaptım ama dediğim gibi çok riskli. Ulan bir günde on üç milyar dolara çıkmış. Yani akıl işi değil. Ben hani gördüğüm, yani bir gündür takip ediyorum. Arkadaşlar size yansıtmasam da ben bir aydır ekran başında meme coin trade ediyorum. Yani gece, ne gecem kaldı ne gündüzüm kaldı. Bunu katıla özel videomda gösterdim. Şöyle e, videolar kısmına geldiğinizde şu şekilde göstereyim. Şöyle bir video yapmıştım.
Şey diyor.
E, bunu maalesef katıla özel paylaşmak zorunda kaldım. Bakın, kripto ile araba parası kazanmak diye burada kırk sekiz dakikalık, yani neredeyse bir saatlik bir video var ve ben bu videoda zaten neler yaptığımı anlatmıştım.
Ee, her gün meme coin trade eden ve bütün gün ekrana bakan, ne gecesi ne gündüzü kalmış birisi olarak bu coin'in yükselişini böyle izledim. Yani her şeyi alıp satan ben bunu almadım sonuna kadar. Ee, büyük bir hata yapmışım, onu fark ettim. Ee, çok enteresan bir olay. Hani böyle bir analizim olmadı. Kimsenin de yoktu. Yani e, piyasada benim gibi işlem açan kim varsa herkes benimle aynı fikirdeydi. Ulan kaçırdık işte, çok yükseldi. Bu arada kaçırdık çok yükseldi dediğimiz saatler coin'in çıktıktan iki saat sonrası falan, üç saat sonrası falan. Yani iki üç saat çık sonrasında kaçırdık derken e, şu an ulan daha da gidebilir mi diyoruz. Kaç saat olmuş? E, yirmi dört artı sekizden e, otuz iki saat olmuş ve şu an diyoruz ki acaba gidebilir mi? Ee, çok enteresan bir şey ama dediğim gibi çok da riskli bir olay. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten kestiremiyorum yani altmış beş dolara gitmiş. Kimisi diyor, bu, kimisi diyor buradan yüz dolarlara gider, daha da üstüne çıkar ama sonra bir düşüş yaşar. Ee, bilmiyorum. Ee, düşününce buradan düşme ihtimali de var. Yani altmış beş dolar çok yüksek bir fiyat bu coin için, bir meme coin için ve e, market cap'i de aynı şekilde bir günde geldiğini düşünürsek e, yüksek de denebilir ama Doge ile kıyasladığımda da düşük buluyorum. O yüzden gerçekten nereye gider ne olur bilmiyorum. E, bunu hep beraber izleyip göreceğiz arkadaşlar. E, bu videonun sonuna gelmiş olalım. Bu tarz duyuruları hızlı bir şekilde görmek için mutlaka duyuru kanalına katılın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.